23 Nisan coşkusu balkonları sardı. Alkışlar altında gökyüzü balonlarla şenlendi. Hatay'ın İskenderun ilçesinde 23 Nisan'ın 100. yıl coşkusu şarkılarla, bayraklarla ve dövizlerle alkışlar altında yaşandı. Mustafa Kemal Mahallesi'nde bulunan Anadolu sitesi 23 Nisan'ın 100. yılını muhteşem bir şekilde kutladılar.
Güzel diyar açın uçurtmalara, bir bahçe bırakın biz çocuklara. Güzel diyar açın uçurtmalara.
Doktor Gani Bahadırlı 75. Yıl Anaokulu Müdürü Hasan Akdoğan ve site sakinlerinin birlikte organize ettiği binanın tamamı bayraklar ve balonlarla süslenirken çocuklar aileleriyle birlikte ellerinde Türk bayraklarıyla balkonlardan marşa eşlik ettiler.
Dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Birlik olsa, uzansak sonsuza.
Bugün 23 Nisan. Hep neşe doluyor.
Çok güzel, çok güzel.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Önder Atatürk bize bu armağanı bağışladı çocuklarımıza. Güzel bir gösteri. Çok şükür, çok şükür. Tabii ki, tabii ki. Harika bir şey ya.
Site önünden geçen birçok vatandaş kaldırım kenarından alkışlarla etkinliğe destek olurken yoldan geçen araçlar da korna çalarak bu etkinliğe destek oldu.
Balonların salı verilmesi ile gökyüzü coşkuyla renklendi. 75. Yıl Anaokulu Müdürü Hasan Akdoğan, koronavirüs nedeniyle 100. yılımızda 23 Nisan etkinliklerimizi doyasıya kutlayamadık diyerek şunları söyledi.
Malum bu yıl koronavirüsü münasebetiyle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı öğrencilerimizle, çocuklarımızla, okulumuzda doyasıya eğlenerek kutlayamadık. Biz de Sayın Bakanımızın talimatları doğrultusunda bu coşkuyu evlerimize, apartmanlarımıza taşıyalım istedik. Mahalle sakinlerimizle ve bütün komşularımızla beraber böyle bir organizasyon yaptık. İnşallah en kısa sürede bu virüs belasından hep beraber kurtulup okullarımızda, koridorlarımızda, sınıflarımızda, bahçelerimizde, öğrencilerimizle nice güzel 23 Nisanlar kutlarız diyorum. En kısa sürede tekrar onlarla kavuşmak dileğiyle evde kal Türkiye, evde kal çocuklar diyorum.